Minecraft Usta'nın herkese tekrar merhaba. Ben Emir. Bugün Hunger Games'in bölüm on ikide beraberiz. Bluecraft'tayım. Kitimi seçtim mi ben? Kit seçmedim ben galiba. Kit avcı. Oh yeah, başladı. Al, hadi. Ah, boş çıktı. Ne yaptığımı da bilseydim iyiydi. Şahin Bey, aa Şahin Bey. Şahin Bey, onunla bir takım olmuştuk da bir ara. Ah, şimdi beni nasıl hatırlasın? Sal. Ah be, veriyordu. Alıyordum neredeyse daha doğrusu. Ver, vermez ki o. Oba. Ne oldu? Benim etim var ya. Umarım serverdan kopmam. Şahin Bey, seni kesmeyeceğim. <gasps> Şahin Bey eşyalarını attı. Ver onu bana. Aslında değilim. Kaç. Benim onlardan olmadığımı anladılar. Kaç. Dur. Bekle. Bak. Al onu. Çek. Dön geri, kaç. Kaç. Kaç kaç kaç. Ya kaç. Kaç. Epic fail. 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 I very fail. Very fail. Fail. What the heck? Ben serverdan koptum. E, serverdan koptum. Beni kesecekler. Hayır, serverdan koptum.
Server'dan koptum. Hayır. O zaman çık. Ee, girmişken bir de sıradayken şunları sileyim. O zaman ben serime devam edeyim. Ah, en son iron'ları pişiriyordum. Bir iron'ım daha oldu. Ee, on dört diamond'ım var. Şu iron'ları pişireyim. Bir dakika. Ta, ta. Yaptım çünkü savaş ettim. Ne? Adam mı? Zombi mi var? Ne adamı? Be, zombi adam mı? Diamond kılıç mı yapsam? Yak. Iron setimi giyeceğim ve de savaşa gideceğim. Bu arada arkadaşlar otuz yedi iron'ım var. Bunu galiba videoda değilken yapmıştım. Ya da video çekiyordum. Videoda bir hata yapmıştım. Evet, videoda bir hata yapmıştım. Videoyu koyamayacak, koy, koymayacağım demiştim ama belki koymuşumdur. Bilmiyorum. Ama o videoyu büyük, büyük ihtimal koymayacağım yani. Son iron böyle oldu. Ver şunu. Kollar kalsın, iron da kalsın. Ben savaşa gidiyorum. Hadi hadi gel gel, come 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 on come on come on. Spider gel, come on. Ya da skeleton mı? Skeleton, skeleton, iskelet, iskelet, skeleton. Zombie and skeleton. Double shot. Fare fare the hell me. Gel bakayım. <gasps> Siz gelmeyin. Gel, come on, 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 come on. Ne oldu, ne oldu? Come on. Come to me, come to me, go to me, go to me. No, what the fuck? Oh shit, oh shit. Korkaklar. Skeleton, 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 skeleton. Shut up, up. Burada arkadan sesler gelebilir. Yanında inşaat yapılıyor.
Hatta bizim evin en üst katında inşaat yapılıyor. Bizim binanın en üst katında. Zombi! Aa, bu yeniyordu değil mi? Yes. Four springs. Oba, al şunu. Creeper sana geliyorum Creepers. Hop. Oh shit. What, what the f- Öldür beni. Hiç yüzemem oraya kadar. Öldürün beni. Hadi aferin. Bu adam sniper. Vuramadı. Of, headshot. Headshot. Vay, ağzıma bile sokmuşlar. Creeper. Creeper nerede? Sen nereye geliyorsun? Zombi kafası. Zombi kafası istiyorum ben. Zombi kafası vermedi. Bu zombiler son görüşümüz olacak. Çünkü hiçbir zombiyi öldürmeyeceğim. O zaman ben bu bölümü de burada bitireyim. Değil mi? Evet arkadaşlar, bu bölüm bu kadar. Görüşmek üzere. Bye bye.